P T T,
yedi bin yedi yüz T L'lik ödeme hakkı kazanan her emekli vatandaş için yeni bir gelişme yaşandı.
Bu gelişme,
P T T'nin resmi internet sitesinde yer aldı ve ihtiyaç sahiplerine destek olmayı amaçladı.
P T T'nin
Aktif Bank ile ortaklaşa düzenlediği bu ihtiyaç kredisi kampanyası, emekli vatandaşa yönelik bir kampanya ve başvurular kısa sürede değerlendirilmektedir.
P T T'nin
Sunduğu bu avantajlı kredi imkanından yararlanmak için kredi puanınızın yüksek olması gerekmez. Belirlenen koşulları sağlayan herkes, P T T şubelerinden veya internet sitesinden kolaylıkla kredi başvurusunda bulunabilirler.
P T T Kredi P T T ile
Başvuru seçenekleri neler? S M S kredi servisi, emeklilere kolay ve hızlı bir şekilde kredi başvurusu yapma imkanı sunmaktadır.
P T T'nin şubeleri
Ne gitmeden, cep telefonlarından sadece bir mesaj göndererek kredi başvurusunda bulunabilir ve kredi onay durumlarını hızlıca öğrenebilirler. Başvuru yapmak için, P T T yazıp bir boşluk bırakarak on bir haneli kimlik numaralarını üç bin elliye mesaj olarak göndermeleri yeterlidir.
P T T
S M S kredi servisi, uygun faiz oranları ve esnek ödeme seçenekleri ile vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamak için tasarlanmıştır.
Emekli maaşını P
P T T'den alan vatandaşlar, maaş müşterisi olarak ihtiyaç kredisi alabilirler ve nakit sıkıntılarını giderme fırsatı bulabilir.
P T T'nin
Sunduğu bu avantajlı kampanya, acil nakit gereksinimi duyan herkes için pratik ve uygun bir seçenek sunuyor.
yedi bin yedi yüz
T L'ye kadar olan kredi tutarları, başvuruların ardından hızlıca ödeniyor.